Bir avuç toprak yuttum. Bu, bayırdan aşağı yuvarlanan bir heyelanın içine gömülmüşüm de nefes almak için ağzımı açtığımda boğazıma kadar toprakla dolmuşum gibiydi. Neden mi yaptım bilmiyorum. Sanırım yapılması gerektiğini hissettim ve aç karnına yuttum bir avuç toprağı. Şimdi düşünüyorum da yahu bir avuç toprak diyorum, ekmek değil, su değil, bir avuç toprak. Ne yapacaksın sen şimdi bununla? Cevaplaması kolay. Sindireceksin. Her zaman yaptığın gibi ve farkına bile varmadan. Bedenine dur, bu su değil, ekmek değil, bu bir avuç toprak demeye fırsatın bile olmayacak. Artık midemde ne varsa çıkarmak ve o toprağı aldığım yere geri koymak istiyorum. Çünkü korkuyorum, evet. Bir avuç toprakla doyma ihtimali beni öldüresiye korkutuyor. Ve evet, başka, bambaşka şeyler düşünüyorum. Mesela hepimiz bir avuç toprak yutsak ve onunla doysak diyorum. Her şey farklı olmaz mıydı? Bu düşünceler zihnimi yoruyor. Toprağın içimde ekmek gibi kabardığını ve beni bir damla su bile yutamayacak kadar doyurduğunu hissediyorum. Midemdeki toprak çamurlaştıkça düşüncelerim de bir bataklığa dönüşüyor. Herkes bu şekilde doysaydı. Evet, hem de herkes. Yapacakları tek şey bir avuç toprak almak ve onu yutmaktan ibaret olsa. Öncelikle belki de şu an orada oturuyor olduğumdan aklıma mutfak geliyor. Az önce ellerimi daldırdığım nane saksısına bakıp mutfak diye düşünüyorum. Eşyasız bir oda gibi. Neredeyse kullanılmaz hale gelirdi. Gerçi estetik zevklerimize hitap etmesi için toprağı servis edeceğimiz tabaklar, şekil verici kalıplar kullanılabilirdi. Bana kalırsa çataldan ziyade kaşıkla yemek ve toprağa kalıpla tabut şekli vermek daha makul olurdu. Böylece insanlar eskiden yedikleri iştah açıcı şeyleri değil, ölümü hatırlardı ve ölmektense toprakla doyabildiklerine şükretmeleri gerekirdi. Aynı zamanda üretim öyle azalırdı ki çoğunlukla avuçlarımızdaki toprağı temizlemek için özel sabunlar ve gömleklere düşen toprak lekesini çıkarmak için etkili deterjanlar üretilirdi. Eskiden gıda fabrikalarında çalışan insanların toprak çıkarıp paketleme işine girmesi gerekebilirdi ve toprağın iyisinden kesinlikle gurmeler anlardı. O sert kahverengi maddeyi damaklarında ezdirdikleri an hangi ülkenin hangi şehrinden ve belki hangi köyünden bile geldiğini söyleyebilirlerdi. Nedense gözlerimi nane saksısından alamıyor ve ister istemez içindeki toprağın bana kaç gün yetebileceğini düşünüyorum.
Bence günde üç avuç toprak adam olana çok bile. Ama eminim annem derime yaklaşan kemiklerimi tedirgin bir bakışla süzecek ve oğlum günde üç avuç toprakla insan doyar mı? Bütün saksıyı al diyecektir. Batan güneş tül perdedeki deliklerden sızıp bir ışın kılıcı gibi saksıyı onlarca yerinden deliyor. Toprağın kızıllaşan rengi yüzünden ona dokunmak istiyor ve elimi saksıya daldırıyorum. Sessiz adımlarla içeri giren biri var. Annem. Ne yapıyorsun öyle elin saksıda? Toprağı havalandırıyorum. Şuncacık toprağın ihtiyacı mı olur havalandırmaya? Annem kızarken bile son gününü yaşayan bir kelebek gibi. Ölümü hatırlatmasına rağmen insanı gülümseten çelişkili bir tarafı var. Ellerimi saksıdan çektiğimi görünce masa örtüsünü alıp salona geçiyor. Yemek vaktinin geldiğini anlıyorum. Ben şimdi ne yapacağım şu bir avuç toprakla? Evet, herkes avucundakini ya da kaşığındakini yuttu ve su bile içemeyecek kadar doydu diyelim. Bu yeterli olacak mı? Verimli toprak diye bir şey var olduğuna göre verimsiz toprakla beslenen insanlar da eminim Afrika'daki çocuklara benzeyecektir. Peki bu verimli toprakları yeme lüksüne kimler erişecek? Belki üstünde yaşadığımız yer uzaklardaki insanların yiyebilmesi için altımızdan kayacak ve bu durumda biz magma tabakasına yakın bir noktada parçalanmaz kayaların üzerinde yaşamaya devam edeceğiz. Ve boğazımıza giren tek şey toprak değil, kaya tuzu olacaktır. Bu düşünceleri devam ettirdikçe midemdeki çamurun köpürüp kahverengi bir denize dönüştüğünü hissediyorum. Dalgalar boğazımı tırmalıyor. Annemin mutfağa gelip yemekleri ısıttığını ve üst raftaki tabaklara uzanmaya çalıştığını fark ediyorum. İnsan kalkıp anasına yardım eder diyor. Kadın haklı. Ama şu düşündüklerimi bir bilse, bir bilse az önce toprağı avuçlayıp yuttuğumu. Saksıya baktıktan sonra kendimi tutamayıp ileride ünlü birinin toprağa gömülmesi için on çocuk aç kalacak diyorum. Hadi oradan diyor. Saksıdaki nane yaprakları rüzgarda sallanmaktalar. Artık hiçbir bitki yetişmez olacak ve hepimiz toprağı avuçlayıp yemek zorunda kalacağız. Kahkahalar atmaya başlıyor. Esprisi anlaşılmayan bir çocuk gibi sinirleniyorum. Keyfimin kaçtığını görünce sen babana zor yedirirsin o toprağı diyor. Evin içerisi buram buram mercimek çorbası kokarken beni böyle alaya almasını son derece normal buluyorum. Ama az önce elimi saksıya daldırdığımı bir bilse, bir bilse bir avuç toprağı hiç düşünmeden yuttuğumu. Saksıyla birkaç dakika boyunca bakıştıktan sonra anne diye sesleniyorum. Salondan elinde ekmek bıçağıyla geliyor. Baban soğanla salçayı kavurmadan hayatta yemez o toprağı diyor. Gülümsüyorum. Ne diyeceğimi beklerken dua eder gibi iki elini havada tutuyor. Bıçağın yansımasında nane yaprakları dalgalanmaktalar. Burnumda nanelerin taze kokusunu hissediyorum. Ardından ayağa kalkıp annemi öpüyor ve bana çorbayı bol koy olur mu diyorum.